Ne yapacağız abi biz şimdi?
Bilmiyorum abi.
Vay be, Amile bak. Kırılmış bir kiremit gibi bizi sınıfımızdan attı.
Vay be tabii. Güzelim sınıfımız. Ana sınıfı oldu en istimlakından.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Niye sınıfınızda değilsiniz?
Sınıfa gidemeyiz öğretmenim.
Niye?
Çünkü artık bizim sınıfımız yok öğretmenim.
Amil Bey sınıfımızı boşalttı en fon dibinden.
Ay delirtmeyin beni. Ne demek? Ne yaptı Amil Bey?
Ana sınıfı yapacakmış. Kreş lazımmış okula. Mış mış da mış mış.
Kreş mi? Sizin sınıfı kreş mi yaptı? Oturun bakayım orada. Oturun, bakacağız bir çaresine, oturun.
Ya bu kreş açmak amma pahalı işmiş. Dünyanın parasını verdim bu oyuncaklara şerefsiz.
Şimdiki çocuklar çok şanslı amirim ya. Hatırlıyorum da benim hiç oyuncağım olmadı. Babamın 44 numara ayakkabısını araba niyetine oynardım amirim ya.
Çok konuşma da işine bak Mennan. Sorumluluğun çok büyük Mennan. Sen bu çocukların hem öğretmeni hem de palyaçosu olacaksın.
Aman şarkı da söylerim, ninni de söylerim ben amirim ya. <laughs>
Aferin Mennan.
Ay hakikaten inanamıyorum. Nasıl yapabildiniz bunu?
Çok güzel olmuş değil mi? <laughs> Kreş yaptım. Bir eğitimci olarak küçük çocukları da düşünmek zorundaydım. <laughs>
Yüce Rabbim küçük çocukları düşünsün diye yaratmış amirimi ya. <laughs>
Peki öbür çocuklar ne olacak? Onları düşündünüz mü? Kantinde mi ders yapacaklar?
Hayır efendim, gayet tabii düşündüm. Düşünmez olur muyum hiç? <laughs> Eğer ben bu okulun idari amiriysem hiç kimse açıkta kalmayacak, merak etmeyin. Onları da birer ikişer diğer sınıflara yerleştireceğiz. <laughs>
Anlamıyor musunuz? Bu çocuklar beraber oldukları zaman mutlular. Beraber oldukları zaman kendilerini güvende hissediyorlar.
Yapmayın Allah aşkına. Okulun ortasında kurtlar mı kapacak çocukları?
Bu çocukların okulu sevmeleri için en önemli etken bir arada olmaları.
Sevmesinler efendim okulu. Hangimiz okula severek gittik ki?
Haklısınız. Görüyorum ki siz hala okulu sevmiyorsunuz. Hiç kimsenin de sevmesini istemiyorsunuz. Ama ben okulu seviyorum. Özellikle bu okulu çok seviyorum. Ve de çocuklarımın okulu sevmelerine mani olacak herkesin karşısında olacağım. Bunu çok iyi bilinmesini istiyorum.
Keçi şerefsizim, keçi!
Buyurun amirim.
Sen de daha iyi şişir şu balonları.
Balon amirim. <laughs>
Salak!
Salak amirim.